Ne yazık ki bölüme böyle orta yerden başlamış oldum. Çünkü geçtiğimiz yaklaşık 13-14 günü kaydetmemişim. Kaydettim zannedip. Daha doğrusu ilk ekranın görüntüsünü kaydetmişim. Oyunu kaydetmemişim. Şöyle kısaca özetlemek gerekirse aslında 4. seviyeden, yani 4. biyomdan diyeyim, 3. kat oluyor. Oradan diamond, elmas, sonrasında opal, önceki bölümde bizmutu keşfetmiştik zaten. O taşları toplamaya başladık. Onun haricinde geçtiğimiz bölümde ikinci koleksiyonu tamamladık. Bu bölümde de üçüncü koleksiyonu tamamladık. Dolayısıyla artık Legendary olan taşları iki katı fiyatına satabiliyor olacağız. Onun haricinde hızlandırdım karakteri. Süreyi arttırdım. Daha az zaman kayıp yani geçiyor artık. O yüzden daha fazla vakit harcayabiliyoruz madende ve refinement'da. Aynı zamanda da shop'ta. 5. seviyeye ulaştık. Reputasyonda artık daha fazla müşterimiz var. Daha çok satış yapabileceğiz. Başka ne yaptım? Marketi manipüle edebiliyorum artık haftanın yani hafta içi her gün bet geliyor. Böyle 3 tane üst üste binen, zaten birazdan gösteririm. Türkçesini unuttum. Yarasalar geliyor ve bize ertesi gün ne satılsın en çok, neyi tavsiye edelim diye soruyorlar. Biz de ne istersek onu söyleyebiliyoruz. Yani genel itibariyle böyle bir geliştirme ve oynayış oldu. Yüksek miktarlarda, hatırı sayılır miktarlarda ödeme yaptık. Güzel borçları kapattık. Şimdi bir artifak bulduk. Buradan devam edeceğiz. Şöyle bu arada şu aleti de geliştirdik. 5 tane koyabiliyoruz ve daha hızlı yapabiliyor. Şöyle Diamond'ı da göstereyim. Bismuth'u zaten biliyordunuz. Onun haricinde bir de buna ek olarak Opal var. Opal ya da tam nasıl okunuyor bilmiyorum. Opal diye okunuyor galiba. Daha shop açılmadı tabii. Şöyle 3. koleksiyonu da tamamladık. 4. koleksiyon içinde 2 tane artifağımız kaldı. Yani aslında ilk üçü bizim taşlarımızın satış fiyatlarını 2'ye katlıyor. Dördüncüde ne olacak çok merak ediyorum. Toplu bir artış mı olacak bütün gemlere?
Onu göreceğiz. Şimdilik shop açılana kadar şöyle oyalanalım. Başka ne yaptım diye düşünüyorum. Yani başka büyük bir değişim olmadı. Şöyle dükkanımızı açalım. Önceki gelen yarasaya biz safir demiştik. O yüzden 12 tane safir isteniyor bugün. Şöyle aslında elimizde emerald yok. Artık böyle değeri düşük taşları toplamıyorum. Direkt geçiyorum. Çünkü para getirmiyor. Gördüğünüz gibi güzel fiyatlara satış yapıyoruz zaten. Bir ara 300K'yı gördük. Güzeldi. Evet, böyle bir karakter açıldı. Artık pazarı manipüle edebiliyoruz. Ertesi gün en çok ne satılsın diye. Yani ben en çok şu aralar ya safir ya ruby kullanıyorum. Yani çıkartıyorum daha doğrusu. O yüzden dönüşümlü olarak birbirini seçiyorum. Yani zaten bunları satabiliyorum. Yani Alexandrite bunlara nazaran daha seyrek çıkıyor. Geçen sefer safir dedik. Bu sefer ruby diyelim. Ama en çok safir çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya da öyle denk geldi, bilmiyorum. Onun haricinde ödemenin zaten büyük bir kısmını ödedik. Burası 150 idi. Bizim minimum 50.000 bırakmamız lazım. 50K kalsın. Geliştirmelerden hızlandırmayı açtım. Bunu açtım, bunu açtım. Süremiz bayağı yavaş akıyor. Güzel oldu o. Şuna vermek istiyorum ben. Hızlı gitsin. 50K'da bırakalım. Yarından sonra olması gerekiyor ödemenin. Bayağı hızlandık bu arada. O yarınmış ödeme. Pardon. Gördüğünüz gibi artık pazarı manipüle edebiliyoruz. Ha bir de bir spottan üçüncü bir taş çıkma olasılığı geliştirmesini yaptık.
Biri gidiyor, biri geliyor yani. İyice yer altına karıştık. Dün Ravi demiştik galiba. Safir mi demiştik? Safir değil. Şöyle neler kalmış geliştirmelerden. Bu var, bu var. Yani bunu en sona bırakabiliriz aslında. Şu işimize yarayabilir. Bir daha açalım. Şunu da açalım. Bir tek bu kalsın. Sonuçta ödemeye daha var. 150K isteniyor gene. Uyuyalım bakalım. 3 gün varmış ödemeye. Şöyle en alt katın bir üstüne gidecek şekilde gidelim.
Ve böylece son koleksiyonu da tamamlamış olduk. Aa, çok iyi. 3 kat ödeme yapacaklar artık sevdikleri gemlere. Süper. Tamam, güzel bir geliştirmeymiş bu. Şöyle vakit kaybetmeden şunları da verelim. Biz bugün safir demiştik. Şunu kırmadan umarım refine edebiliriz. Dedi ve kırdı. Şunları ben sana versem aslında. Şansınıza da opal çıkmadı. Opal diye. Opal mı? Opal mi? O çıkmadı yani. Ne yazık ki. Gösteremedim size. Umarım gelecek günlerde çıkar. Şimdi fiyatlara bakalım. Öf. Çok güzel satıyoruz şu anda. Harika. Şöyle yapalım. Güzel. Opal yok ya. Opal. Opal. Yok. Çok iyi ya. 30K'ya gitti yani. Güzel, 300K'yı gördüm tekrar. İşte bu harika oldu. Tamam, Ruby diyelim bu sefer. Yani çok önemli değil manipülasyon da, zaten biz ikna ediciliğimiz yüksek olduğu için hemen ikna edebiliyoruz müşterilerimize. Şimdi 150K, 50K minimum istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Biz 85 ödesek az geldi ama 4000 kadar bir indirim var yani, fena da değil. Şöyle 10 çok mu gelir? 10.500 diyelim.
Şunu da yapalım. Achievement'ımızı alalım. Güzel. Bütün upgrade'leri yapmış olduk böylece. Evet, başka bir geliştirme olmadığına göre tamamen borcumuzu ödemeye odaklandık.
Bayağı bir Alexandra çıkardık, o yüzden bunu seçeceğim galiba. Deli paralar kazanıyoruz ya bu arada. Tamam, 50K bıraksak yeterli. Evet, borcumuz an itibariyle kapandı. Yani 500K'yı da verdiğimiz takdirde. 350 daha doğru. Yani 350 bile değil. 100'ünü ödedik. 250 falan civarı bir şey kalıyor. Gene Alexandrite diyelim. Epeyce elimizde var. Telefonlar susmuyordu.
Neredeyse tüm baştaki borcumuzu kapatacak kadar para kazandık bugün. Güzel oldu. Değerli bir şey söylemek istiyorum. Bizmut diyelim. Nasıl olsa sadece Legendary topluyoruz. Evet, az kaldı.
Bugün satış yapmayacağım. Bugün madene başımı yıkmak <laughs> istiyorum. Bir de zevkine taş kıracağım. Çünkü neden olmasın? Şöyle kıramıyoruz mu ya? Okey. Daha da öteye gitmiyor. Evet. O zaman başımıza yıkalım. Şöyle hepsine bir tane. Öyle birer tane. Güzel. Kafamıza indi. Onun haricinde şöyle bir achievement'lara bakmak istiyorum. Neler kalmış diye. Şöyle iki tane gizli achievement var. Bir tanesi, yani kalanlardan 4 tanesi, biz diğerlerini açtık. Özgürlük diyor. Bütün borçları kapat. Bir günde 30 tane gem'i refine et. Bir gem buff'ı al diyor her gün diyor bir hafta boyunca. Bu sanırım bilgisayar üzerinden yaptığımız ertesi gün madende çıkmasını istediğimiz taşın üzerine bir kumar oynuyoruz. Ondan bahsediyor sanıyorum. Bir de toplamda 1000 tane gem sat diyor. Biz şu ana kadar 615 tane satmışız.
Yani bir 400'e yakın daha satmam lazım. Bunu da yapmayacağım galiba. Onun haricinde 100 tane cem satmışız. Erkenden ödeme yapmışız. 10 çeşit cem. 10 çeşit cem değil. Çok pardon. 10 tane cem satmışız. Cem kırmışız. En aşağı katı açmışız. Pazarlık ederken fail olmuşuz 3 kere üst üste. 4 tane emerald bir günde bulmuşuz gibi gibi. Yani çoğu %70'ini açmışız aslında. Evet, son kalan borcumuzu da ödedik. Buna rağmen tefeci gelecek mi bilmiyorum. Evet, geldi ama bu sefer özgürüz demeye geldi yani. Borcum yok diyor artık. Seni görmeyeceğim için çok mutluyum. Şöyle açalım telefonu. Tabii ki de büyük annemiz. Evet, end of story diyebilir miyiz? Böyle emeği geçenleri eklemişler. Türk biri var mı bakıyorum tabii ki her Türk gibi. <laughs> Ya bilmiyorum, ben bakıyorum. Siz bakıyor musunuz? Çok şey yani genel bir şey gibi düşünüyordum. <laughs> Ha, bir de kedileri varmış. Çok tatlı. O zaman kendinize iyi bakın. Bu oyunun sonuna geldik.